Herkese merhaba arkadaşlar, yine harika bir videodayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi etkinliği geldi FIFA Mobile ve genel açıklamasını yapacağım. Öyle çok uzatmayacağım, işte şu gün oynarsanız şunu şunu öyle şeyde uzatmayacağım. Şimdi arkadaşlar burası 12 saatte bir yeniliyor. Yani günde iki kez buraya oynayacağız arkadaşlar. Maç da var. 3 tane beceri, bir tane maç. UCL fişi alacağız. Bu UCL fişlerinde de burada paket açacağız. Yani TOTY oynadıysanız benzeri bir şey yani. Oradan arkadaşlar size grup puanı veriyor 60 tane ve grup puanıyla geliyorsunuz burada arkadaşlar. AB grupları var şu anda ve EH grupları da haftaya açılacak. AB, AB gördüğünüz gibi C, D grupları var. Buralarda 4'er 3'er tane oyuncu var. Şimdi buradan her 3000 puan buradan 3000 puanda bir tane 84 bin oyuncu açıyorsunuz. Ve arkadaşlar eğer 18.000 puan açarsanız bu dördünden birini bedavaya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ama yapmanız gerekenler sadece bu kadar basit değil. Şimdi onu söyleyeceğim arkadaşlar size. İlk önce gelip burada günlük görevler var. Oraya girelim hemen. Günlük görevlerde arkadaşlar her gün bu 25 gol at, 2 tane karşı atak veya tek tek maçı kazan ve günlük antrenmanda bir tane oyun veya beceri oyna. Bu üçünü yapacaksınız arkadaşlar. Yani bence basit bir şey yani. O kadar da zorlayıcı bir şey değil. Ve arkadaşlar buradan canlı etkinliklere gireceğim. Oradan göstereceğim. Ve arkadaşlar burada görev modu var gördüğünüz gibi. Allah'ın cezası hiçbir etkinlikte gitmiyor. Ben sıkılıyorum. Maç oynuyorum. 5 tane maç bitmek bilmiyor. Gördüğünüz gibi buradan 90 tane UCL fişi alacağız arkadaşlar. Bunu da oynamak zorundayız. Bunu beceri oyunu ve etkinliğimizi oynayacağız. Yani Toti'ye bakaraktan daha aynı yani bayağı uzun bir etkinlik. Şimdi 46 gün mü 49 gün mü neydi şimdi girip bakamam. Yani Toti'den uzun ama karmaşık değil, onu açıklayayım size. Yani basit bir şey. Gördüğünüz gibi buradan da burası önemli arkadaşlar. Burada diyor ki bu 8 maçın 6'sını kazanırsanız son 16'ya kalıyorsunuz. Hani mesela bir takım düşünün arkadaşlar. İlk birinci ve ikinci ol karşısında son 16'ya. Mesela iki tane maç oynuyorsunuz. İkisini de yenerseniz çeyrek finale çıkıyorsunuz. Chelsea'ye bir deplasmanda bir de iç sahada oynayacaksınız. İkisini yenerseniz yarı finale çıkıyorsunuz. İkisini de yenerseniz finale çıkıyorsunuz ve kazanırsanız burada 84 gün oyuncu var arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. UCL kupasını da veriyor. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi etkinlikten neler alacağımıza bakalım. Hemen arkadaşlar buradan giriyoruz. Bunu her gün oynarsanız arkadaşlar ilk önce buradan anlatayım arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu Keane, Rijkaard, Maldini falan alamayız. <laughs> Bunu söyleyeyim çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar 6400'den 12.800'e çıkıyor. 12.800'den 15.000'e çıkıyor. Yani bizim en fazla 84 gen oyuncu alabilecek kadar bir yetkimiz var. Yani 1 milyonu kıl payı alırsak alırız. Ama yani Keane'i falan imkansız almamız arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Yani Keane falan bedava değil. AB grubunda da arkadaşlar bunu söylemek istiyorum. Şu anlık bir tane oyuncu bedava yani. Bunu oynayıp buradan bir tane oyuncu bedavaya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yakın zamanda etkinlikle ilgili daha iyi bilgi verince belki iki tane oyuncu alabiliriz ama şu anki görünüşe göre bir tane oyuncu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani etkinlik boyunca 18.000 puan biriktiriyorsunuz ve 18 puandan oyuncu açıyorsunuz 93 iken. Yani buradan öne çıkan hangi oyuncu var derseniz arkadaşlar Riyad Mahrez'i çok beğendim. Yani etkinlikte Karttan kart tasarımına, kart puan şeylerine baktım, bayağı iyiydi. Burada Matip var. İbrahimovic'in hızı az, onu almayın <laughs> arkadaşlar. Matip alın. Burada Beşiktaşlar varsa karlarını alabilirler. Hani böyle 93 gen oyuncular var. UCL turnuvasında dediğim gibi hani oyun oynayacaksınız. Ona göre bir tane UCL kazanınca 320 tane UCL fişi veriyor. Yani arkadaşlar buradan da mesela UCL fişini ilk kez kazandığımız 84 gün oyuncu veriyor. Hani arkadaşlar böyle mesela arkadaşlar bu maçları kazanınca gördüğünüz gibi buradan UCL fişi veriyor. Her yerden UCL fişi geliyor. Bu UCL fişlerini de arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi harcıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan harcıyorsunuz. İstediğiniz paket açabilirsiniz buradan da. Yani şansınıza. Yani bakın arkadaşlar 90'dan 93 yani %1'in bile altında, yani küçüktür %1, yani sıfırlar falan da var da onu utancından koyamamışlar. Hani böyle bir etkinlik. Arkadaşlar videom bu şekildeydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videolar sevdiyseniz, samimi bulduysanız da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.